Kesinlikle bu sorunu yaşayan herkes mutlaka ama mutlaka önce size bir başvursun. Ondan sonra gerisini hani size ve Allah'a bıraksın hocam. Allah gerçekten sizden bir kere razı olsun. Lütfen herkes önce gerçekten sizinle bir görüşsün. Size bir danışsın. Ondan sonra Allah'ın izniyle inşallah güzel haberleri alırlar.
Zuhal Hanım merhaba. Doktor Ertan Cevizci, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Öncelikle tebrik ediyorum. Güzel bir haber geldi sizden.
Çok teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederim hocam.
Çok sevindik.
Çok sağ olun. Yaklaşık bir senedir çocuk deniyorduk. 33 yaşındayım ben. Eşim de 31 yaşında. Derken en son birkaç ay olmayınca artık Ankara'da bir hastaneye gittim. Özel bir hastaneye. Orada işte test yapıldı. Ben de bir sorun olmadığını söyledi doktor. Eşimde sperm sorunu olduğunu söyledi. Sperm azlığı ve ileri hareketlilikte de işte sayısında da hızında da sorun olduğunu söyledi ve doktor bizi direkt tüp bebeğe yönlendirdi. İşte en son sizi de zaten sürekli görüyordum. Eşimle konuştuk. Sağ olun, o gün siz eşimle konuştunuz.
Evet.
Bütün detayları ona verdiniz ki o da zaten doğal yolla olması, hani işte doğal takviyeler vermesi falan eşimi daha çok cezbetti. Bir senedir uğraştık, denedik, çok şükür yani takviyeleri kullanmaya başladık. Bir ya da 1,5 ay oldu, çok şükür hamile olduğumu öğrendim hocam.
İnşallah sağlıklı, güzel bir hamileliğin sonucunda özlediğiniz bebeğinizi kucağınıza alırsınız ve onunla birlikte güzel, sağlıklı, uzun bir yaşantınız olur Zuhal Hanım.
Amin hocam.